Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün acılı ezme yapacağız. Kırmızı kapya biberlerimizi doğruyoruz. Şimdi de acı yeşil biberlerimizi doğruyoruz. Robotumuza. Robotudan çekeceğiz. Arkadaşlar, robottan çektik biberlerimizi ve tencereye aldık. Şimdi domatesimizi doğrayıp robottan çekeceğiz. Domatesleri doğradık. Şimdi robottan çekeceğiz. Domatesimizi robottan geçirdik. Tencereye koyacağız. İsteğe göre sarımsak koyabilirsiniz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi domatesle birlikte robottan çektireceğiz. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağa aldık. Pişecek. Evet arkadaşlar, ezmemiz kaynadı. Bunun suyu çekecek. Bu şekilde.
Arkadaşlar, birazcık ezmemize maydanoz koyduk. Bir çay bardağı yağ koyuyoruz. Bir çay bardağı da sirke koyacağız. Birazcık da tuz. Birazcık da böyle pişecek ve kapatacağız. Evet arkadaşlar, ezmemizin son hali böyle. Hepinize tavsiye ediyorum. Çok lezzetli. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.